Herkese selamlar. Yepyeni bir Watch Dogs bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Harita açıyorum gençler. Haritadan hızlı travel yapabiliyoruz, fast travel yapabiliyoruz, hızlı seyahatimizi yapabiliyoruz. Buraya gidebiliyorum. Saklanma yeri. Buraya gidebiliyormuşum. Hemen hızlı bir seyahat yapacağım.
There's gotta be a way through this. Damien's all ego. He wants this for you.
Umarım Damien ve lanet olası egosu ona bir zafer lazımmış ha.
You give it to him. You find that second hacker and you'll let Nikki go.
Bunu verelim ona. Bakalım bırakabilecek mi?
Oh, I believe that.
Umarım dediğin gibi olur.
Doesn't matter.
Buraya girmemiz mi lazım?
Right now, I got no other options.
Abi seçeneğimiz yok. Mecburen başlayacağız. Yani yapacağız. Bunu yapmak zorundayız. İkinci hacker'ı bulmamız lazım. Koz. İkinci kozumuzu oynamamız lazım. Onun kozu varsa bizim de kozumuz olmalı.
Son of a bitch.
Bulalım şu lanet olası kişiyi. Şahsı.
You know our job.
Merlot. Lanet olsun be.
Right, Damien?
Kaçırdığım bir şey var mı Damon ha?
See if there's something you missed. Right there.
Şu an bakıyoruz. Bulduk mu bir şeyler?
Damn it.
O da ne lan?
What the? Hey, it's me.
Hey.
You called me here.
Shit.
Pardon.
I have a lot on my mind.
Yeah.
Biraz stres içerisindeyiz.
Okay, come here, take a look at this.
Bir gelmelisin, bir şey gösterecek. Ama biz de görseydik ha. Ben pek anlayamadım. Olay ne? Bize de göstersenize.
Who is she?
I don't know, the files are...
Orada bir kadın var. Kadın süresi gelip gidiyor abi. Dosya bozuntusundan dolayı.
Any ideas how to make the video play?
Bu videoyu nasıl oynatırız?
This isn't fixable.
Orijinal ihtiyacımız var. Eyvah, nasıl buluyoruz onu?
What if searching your CTOS access?
That's what I wanted to talk to you about.
See, I don't think he knows about this. He would have bragged, I know him.
Who would have bragged?
Kim?
She might be a lead.
Kadın ipucu mu? Nasıl yani?
Or not. I gotta stay a step ahead.
Ondan bir adım önünde olmak gerekliliği konusunda haklısın da evet başımız belada. Bizim değil. Kardeşimizin Nick'inin başı belada.
An IP address.
Yeah, the gateway.
IP adresi aynen.
Can you find where that leads?
What is all of this?
Ya anlatırsan cevap ver.
Answer me. I'm not doing anything.
E tamam, sen bizden soruları soruyorsun.
He took her, Clara.
Kardeşimizi kaçırdı.
He's using my sister as collateral.
Clara, kardeşimiz kaçırıldı ve koz olarak kullanılıyor.
Oh, God. The man we
Takip ettiğimiz adam da Damon. Damon Brinks, tamam mı?
Damon Brinks.
Oldu mu? Almak istediğin cevapları aldın mı? Tamam mı?
I can't help you.
Yardım edemez misin? Neden?
We'll talk later, right? After you're done.
Shh, shh, shh.
Gelen biri var galiba. Bir dakika.
Come here.
Takip mi edildin lan? Bir şey olacak abi.
What's happening?
Cover your ears.
Ne yaptın lan? Artist mi? Ne oluyor be? Bunu beklemedik herhalde. Buraya basacaklarını hiç düşünmemiştim.
Geber lan. Clara'yı bir rahat bırakın. O bizi kurtaracak kişi. Onu korumamız lazım.
Where's your car?
This way!
Gelenler var.
Over there!
Oradan sıkan var, gördüm. Onu hallettim. Her yerden gelen var. O gitti.
Where's your car?
This way!
Arabam nerede? Şu adamı halletmemiz lazım bu arada.
Over there! The balcony!
O tekrar çıkabilir mi oraya? Ortaya bir çıksana. Tamam, sen bir gittin.
Aiden! The motel sign!
Motel tabelası gördüm. O gitti. Gitti. Sen bir gebersene. Etkisiz hale getir. Etkisiz hale getir.
They're coming through the front! Look!
Hadi. Güzel. Ölmedi. Bir daha geliyor oradan ama.
Clara, go!
O gitti. Arkasından gördüm. Şurayı patlatalım. Yanımıza kadar gelmiş biri. Bunu görmedim. Hemen dolduracağım mermiyi. O felaket.
Keep moving. Almost there.
O gitti.
Tabarnak!
O da gitti. Biri gitti. Güzel, o da gitti. Vurmadan hallettim. O gitti. Ben de burada mı hallettim?
Clara!
O da gitti. Gidelim. Mermiyi doldur. Ne taraftan?
Gitmemiz lazım. Ulaşmamız gereken yer orası. Gel gidiyoruz, gel gidiyoruz, koş. O birinci hızlı olmalısın Clara. Koş koş koş. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Nereden gideceğiz?
What do they want? Who are they?
Bilmiyorum. Ne istiyorlar bilmiyorum. İnan bana bilmiyorum.
It's gotta be the search for the IP.
Verebileceğim bir cevap yok. Oha. Abi burada bekliyorlarmış lan. Tuzak. Tamam, öyle öyle anlayacağız abi tuzak olduğunu. Öyle öyle anlayacağız ya. Abi kesmek istemiyordum ben ya.
Cameras will help me here. Clara, this way!
Gidebiliriz. Gidelim abi, koş. Kameraları aslında şey yapabiliriz. Kullanabiliriz ama ona gerek yok şu anda. Gerçekten gerek yok. Dikkatli olmalıyız. Şöyle hemen silahla da geçelim.
What do they want?
Bilmiyorum.
We're here. You need help?
Gelenler var.
The ramp for the IP.
O tarafı pusu aldı o.
What the hell have we hit on?
Gelecek buraya.
I'll get that.
İlla ki gelecek. Geber. Geber. Devam devam devam.
Go! Get in the car!
Geliyorsun değil mi? Gel çabuk.
I'll finish here.
Aracın bu mu?
What are you doing? Just go!
They're going to trap us!
Tamam, şimdi biz de kaçmalıyız. Koş. Biz nasıl yapacağız bilmiyorum. Biz de bir şekilde kendimizi kurtarmalıyız. Buradan gitmeliyiz abi. Bir araç var mı? Bir araç lazım bana acilinden. Bir araca binip kaçmalıyım abi. Yapacağız aslında. Alayım şu aracı. Abi. Kaç, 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 kaç. Nereden kaçarsın bilmiyorum da buradan hemen tüymemiz lazım, onu biliyorum. Şuradan gidersem onların arama mesafesinden uzaklaşmış olurum. Şurası gayet ideal. Oh be, yaptık. Olay buydu gençler. Bu nasıl bir şeydi oğlum, ben bu kadar tuzağa düşeceğimizi düşünmedim.
Are you okay?
Clara, iyi misin?
I'm not okay.
Abi Aiden benden nasıl kimsin sen?
I don't know how to answer that.
Bunu verecek cevabımız da yok bu arada. Ah be oğlum. Kardeşimizi aldılar ya. Kardeşimizi aldılar. Biz de onu kurtarmaya çalışıyoruz. Yani onun kozlarını ele geçirmeye çalışıyoruz. Yani
The TV is reporting the fire in the You can't just check out like everyone else?
o adamla öne geçmeye çalışıyoruz. Damon'la öne geçmeye çalışıyoruz.
When have I ever done like everyone else?
Are we bantering?
Sen bizi herkesten daha iyi tanırsın Damon.
Too long I'm tongue-tied.
Savor it, because you're not gonna see.
Çünkü bir daha göremeyeceksin, tadını çıkar oğlum.
Lost my network. I need some equipment.
Ekipmanlar lazım, anladın?
You didn't want to work on the team.
Ekipman vermen lazım.
This is your problem. You figure it out.
Benim sorunum mu?
But do it quick and get your head in the game.
Sen de kimin takımı olur be? Eninde sonunda satıyorsun oğlum.
Your brother wants to talk.
Aiden? Jackson? Is my baby
O iyi, sen nasılsın?
He's safe.
Güvende o.
Where are you?
Neredesin?
I don't know.
Korkma, sana yardım edeceğim. Seni kurtaracağım o salaktan.
I was blindfolded the whole way.
Allah belanı versin Damien.
I know you are.
Dost dosta bunu yapmazdır.
Can you, Look, I know Damien.
Oradan seni çıkartacağım.
He's not crazy. He won't hurt you.
Damien'i tanıyorum. Bence delidir oğlum. Zarar vermez diyoruz ama yine de verebilir.
What do you mean you know him?
Biliyorum. Biliyorum.
He kidnapped me.
Sakin ol.
He's trying to get to me through you.
Seni kullanarak beni çekmeyi, yanına çekmeye çalışıyor.
Time's up. My God, what did you say to her? The poor girl's in tears.
Damien, put her back on.
Ya kes sesini be oğlum. Telefonu geri ver.
You want to continue this little chat? You follow that IP address and get me something I can use.
IP adresini kurcala ve kullanabileceğim bir şeyler bul diyor. Allah belanı versin oğlum.
All right, she's safe. For now.
Soğuk bir yer olduğundan bahsetti.
She's somewhere Maybe outdoors.
Bulabilir miyiz abi o adresi?
I'll keep her talking and maybe I can find where she is.
Aynen, onu konuşturmaya devam etseydik yerini bulabilirdik belki. Hakikaten bulabilirdik ha. Olabilirdi. Şimdi ben bir şey yapmak istiyorum. Anı varsa buralarda bir yerlerde. Bunu yapabiliriz aslında. Şu arada bir yerlerde ne var? Sos var. Abi gidelim, sosu yanındayız hemen. Bu sosla bir ilgilenelim. Ardından da bu bölümün de sonuna gelelim. Kısa bir bölüm oldu ama biliyorsunuz gençler, tadını çıkartarak oynamak istiyorum ben bu seriyi. Umarım sizler de bu şekilde seviyorsunuzdur. Uzun istiyorsanız da beğeni sayısını birazcık arttırmanız gerekir.
A body was found on the south side.
Buraya nereden çıkacağız peki? Bu sosu bir yerden eklememiz lazım. Buradan ekleyebiliyor muyuz? Asansör sistemleri bu falan burada. Buraya bir girişte olması lazım bana kalırsa. Buradan bir giriş bence vardır. Ama nereden? Forklift var burada. Asansör sistemi falan. Buradan bir yerden bence girebiliyor olmamız lazım. Buradan girebiliyor muyuz? Hayır. Bu kısımları kullanabiliyor muyuz? Hayır. Nereden girebilirim peki? Yani buradan bir giriş olması lazım bana kalırsa.
For the property tax and utility program with CTOS, and they double charged us.
Oradan olmuyor. Oradan da bir giriş yok. Forklift orada. Asansör orada. Olayımız burada bak. Olayımız burada. Burada bir kamera falan yok mu? Yani bir kamera olması lazım burada. Eğer kamera varsa ne yapacağımı bilirim. Kamera var. Şimdi ne yapacağımızı öğrenmemiz lazım. Forklift burada. Tamam mı? Burada bir şey yapabiliyoruz. Burada kapılar var. Onu çalıştırmaya şu anda gerek yok. Yapacağımız şey de burada. Başka bir kamera var mı buralarda? Biraz dönsek. Abi buradan açabileceğimiz pek bir şey göremedim. Forklift var. İndirelim onu. Bunu da indirelim. Yukarı kaldırdık, indirmedik. Tamam. Burada bir kamera daha var. Geçelim abi ona. Evet, burayı bir açalım. Buranın kilidini açtık. Buraya gelebiliyoruz. Ama buraya nasıl geleceğiz abi?
Önemli olan da buraya nasıl geleceğimiz. Bu kapı açıldı şimdi. Buradan kapı açıldı abi. Nasıl gireceğim lan oraya? Arabayı çekip girebilir miyim ya? Orayı kırabilir miyim? Bu pek de mümkün değil. Oraya çıksam, arabanın üstüne çıksam. Alakası yok ki abi, alakası yok. Oraya başka nasıl çıkabiliriz?
Path to enlightenment found through study. Over 70%
Olayımız orada abi bak. Bunu biliyorum.
economy's lost, your gain.
Allah Allah. Burada bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı anlamadım.
Deal right here, getting the most exclusive spot. Hey, bring it down.
Kamera.
Over 70% off. Everything must go.
Geç abi kameraya. Şuradan bir girişimiz var, tamam mı?
Hey, will you like one? Is it going out of business?
Şuradan bir girişimiz var. Oraya bir gidelim. Şuraya geldik. Tamam, buraya geldik. Buradan nasıl gideceğiz? Şuradan mı gireceğiz acaba? Buralardan girip öyle mi geçeceğiz acaba? Aynen. Olabilir ha. Olabilir. Neden olmasın?
Please help.
Belki de buradan gideceğiz. Bir deneyelim şansımız gelirse belki buradan yapıyoruzdur. Oraya buradan gidiyor olabiliriz. Asansörümü çektim buraya.
Hang on, son. I'll make you a believer yet. Okay, I know what you're thinking.
Tamam, asansörden de buraya atladık. Yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Galiba doğru yapıyoruz ya. Bir şey doğru yapıyoruz bence. Buradaymış. Abi burada, vallahi burada. Yanlış anlamamışız. Çık abi.
Path to enlightenment.
Kapı açıktı. Aynen, kapı açık. Burada STOS sistemini bulmamız lazım. STOS sistemi de burada bir yerlerde. Nerede abi? Burada, yes. Hemen erişiyoruz abi buna. Güzel güzel. Biraz dolaştık etrafta STOS'un yerini belirlemek için. Eğer sizler de böyle izlersiniz, videolarımızı izlersiniz, STOS'ların nereden hackleneceğini, nereden bulunacağını da görmüş olabilirsiniz. Oyunu %100 bitirmek için de bunlar gerekiyordu. Yani bir hikaye göre bir tane de bunlardan yapacağız. Ne bulursak artık onlardan yapacağız. Yeni bölgeler geldi. Bir tane de suç tespit edilmiş. Ona bakalım abi. Bölge içeriği eyvallah. Bir sudan hemen bir aşağı atlayalım. Buradan da bir aşağı atlayalım. Ölmeyiz abi, ölmeyiz. Sıkıntı yok.
Over everything must go.
Burada hemen nereden çıkabiliriz?
The economy's lost, your gain.
Şöyle.
Aynen böyle kendimizi oradan kurtardık. Genel bir oturuma katıl abi. Tamam, bunu bir yapalım. Bakalım ne olacak. Şu mermiyi de dolduralım. Bakalım bulabilecek mi? Bunları yapmak lazım. %100 için böyle online şeylerden de bir devam etmek lazım. Yapalım bunu. Önceliği bunları da verebiliriz aslında. Güzel olabilir. Neyle yarışacağız? Onu da merak etmiyor değilim. Kaç tane yapmamız lazımmış onlardan? Hemen bir kontrol edelim. Yarışlardan bir tane, 8, 9 tane online takip yapmamız lazım. Başarıyla sonuçlanacak. 10 tane çevrimiçi yarış. Yaparız abi. Hepsinden 10'ar tane yapmak lazım. Peki. Ne yapıyoruz abi? Engellemeye mi çalışacağız? Birinci bitirmemiz lazım abi. Birinci bitirmemiz lazım. Chicago'nun en iyi yarışlarına. Aha. Abi öğreticiyi bir geç ya. Öğreticiyi bir geç. Bunları biliyoruz abicim. Yani her yerde biz bunu yaptık genellikle. Ver. Yarış rotası indiriliyor abi, hadi gönder. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Yanında kimse yok ama onu ne yapacağız? Neyse bunu biz yaparız abi. Bizim için sıkıntı yok. Yani The Crew'de falan biz yarışları yapmışız. Yarışlarda genellikle birinci olmuşuz. Yarışlar dendiğinde aklı biz geliyoruz. Böyle şeyleri seviyoruz çünkü şuralardan girebiliyorum, tamam. Sıkıntı yok. Oradan atlayabiliyorum, tamam. Rampa koymuşlar atlayalım diye. Fena değil ha. Fena değil ama kendimiz oynuyoruz. Bu da biraz kötü bir şey. Herhalde hızlı tamamlamak lazım. Yani başkalarına karşı süreyle yarışıyoruz. Anladığım kadarıyla. Kaç dakikada bitirdiğin önemli. Süre önemli. Çekilirseniz gençler ben o sürede tamamlayacağım. Nitro'ya basabilirsin diyor. Bas abi Nitro'ya. Nitro'da varmış. İyi. Fena değil. Çekilin abi yolumdan. Nitro'yu da açtım. Bastım geliyorum. Aralardan geçebilir miyim? Bence geçebilirim. Şuradan gitmem gerekiyormuş. Gidelim. Fena değil ama şöyle bir şey var. Keşke birileriyle kapışsaydık abi. Ya ben de öyle bir şey bekliyordum ama neyse önemli değil. Olabilir. Şuradan dönmem lazım. Döndüm. 5 tane çek kaldı geriye. Ama dediğim gibi yani tek başımıza yarışmasaydık çok daha harika olabilirdi. Ya da ilk yarış mı böyle bilmiyorum. Kaç aşamalı bir şey olduğunu bilmiyorum. Göreceğiz. Bu oyunda da böyle şeyler var ama. Onu da söylemeliyim. Yapacağız. Bir 9 tane daha yapacağız bundan.
Oyuncu bulur ya da bulmaz. Bizim amacımız bunları oynamak, yani katılmak herhalde sayması için önemli olacak gibi. Yani çok oyuncu bulur mu bilmiyorum. Biliyorsunuz bu oyun birazcık eski. Çok fazla oyuncu bulamaya da bilir. Biz gireceğiz, oynayacağız açıkçası. %100 için size de göstermem gerekiyor bunları. Ne yapılması gerektiğini veya nasıl yapılacağını göstermek istiyorum sizlere. Her bölümümüzde açıkçası bir ana görev, birkaç tane de yan görev de bölümleri tamamlayacağız. Bilginiz olsun. Her bölüm böyle olacak. Geldik, kaldı 3 tane. 3 tane çek. Dön abi buradan. Biraz turboya da bassak mı? Turbo henüz gelmedi mi? Turbonun etkinleşmesi için de belli bir süreç var anladığım kadarıyla. Pekala. Abi çekilin yolundan. Oradan dönmem mi gerekiyor? Peki. Yarışı bitirmek için o checkpoint'e gitmem lazım. Ters şeritten gidiyoruz. Eyvah eyvah. Abi çekilin. Oh. Kaza yaptım. Biraz ittiriyorum milleti. Keşke turboya basabilsem. Harika olabilirdi. 2 dakikada bitireceğiz. Araçtan da dumanlar çıkıyor. Eğer bir kez daha çarparsam büyük ihtimal yarışta istediğimiz gibi bitiremeyeceğiz. Şuradan mı gireceğiz? Galiba. Evet geldim. Abi çarpmayın bana bir. Gözünü seveyim. Oh, bitirdik. Birinci bitirdik. Olay buydu. Yaptık. Ama kimse yok abi. Ne oluyor lan? Adam kendi kendine gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Eyvallah. 3 dakikada bitirdik. Nakit kazandık. Eyvallah. Fena değil. Şimdi oyuncu bekliyoruz. Çevrim içi yarışa katılacağız. Ya burada herhalde bir şey kazandık. Bir öğretici gibi bir şeydi bu. Ne yapacağınızı gösteriyordu anladığım kadarıyla. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir yarış yaptık ama onun da herhalde sıralama belirleyici bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle göstereyim. Yarış yaptık ama onu saymamış abi. Buradaki aracı kazanmak için de 9 tanesini tamamlamam gerekiyor. Şurada da başarım kazanacağız abi. 10 tanesini tamamlayabilirsek ama oyuncu bulur mu bilmiyorum. Şurada online takipte buluyor ama bu tür şeylerde bulmuyor. Bakalım deneyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.